O toprakların geçmişine götüreceğiz şimdi sizleri. Osmanlı döneminde Kudüs nasıl bir haldeydi, kimler ne yardımda bulundu ekranlara getirelim. Osmanlı Kudüs'ü nasıl korumuştu? Yavuz Sultan Selim döneminde 1516'da Han Muharebesi ile Kudüs Osmanlı himayesine girdi. Gayrimüslimlerin hakları fermanla korundu. Yine Kudüs, Gazze ve Nablus sancak olarak Şam'a bağlandı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde 1537-1541 yıllarında şehrin surlarını yeniletti Kanuni Sultan Süleyman ve sonrasında Sultan 4. Murat güvenlik için Kudüs El Halil yolu üzerinde kale inşa etti. 2. Abdülhamit döneminde ise Avrupa'da katledilen Yahudilere Osmanlı kapılarını açtı. Ancak Filistin'e yurt kurmalarına yönündeki tasarıyı kabul etmedi. Filistin'de toprak satın almalarını yasakladı. Vize uygulaması getirdi 2. Abdülhamit ve sonrasında ise Osmanlı sonrasında ise Yahudiler Avrupa'nın desteğini aldılar. Filistin topraklarına yerleşimci olarak girdiler. Kudüs'ün işgaline başladılar ve bugünkü hal ortada değerli izleyenler.